Merhaba, ben Sinan Altıntaş ve şimdi sana kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Em, agresiflik, e, ilişki içinde olumlu bir de olumsuz agresiflik var. Bu gerekli olduğunu sana belirtmek istiyorum. Uzmanlık alanım eski sevgiliyi geri kazanmak ve sana bugün Çek Cumhuriyeti'nin başkentinden, Prag'dan sesleniyorum. <clears throat> Evet, e, olumlu agresiflikten ilişki içinde neyi e, kastediyorum onu kısaca söyleyeyim. Olumlu agresiflik, e, ilişki içinde gerektiği zaman fikrini söyleyebilme, cesaretini gösterebilme çok önemli. Bunu eğer ilişki içinde yapıyorsun, yapmadıysan e, sana bundan sonra bu e, davranışlar üzerinde düşünmeni tavsiye ediyorum. Şu anda bir ağırlık yaşıyorsun. E, genelde insanlar agresifliği e, kötü bir şey olarak görüyorlar ama herkesin kendi sınırlarını koruması için böyle belirli bir agresifliğe ihtiyacı var. E, kimseye zarar vermeden, kendine zarar vermeden kendi fikrini sö- söyleme agresifliği diyorum ona. E, bunu bunun üzerinde düşünmeni sana tavsiye ediyorum. Ayrıca e, dinlediğin için şu anda teşekkür ediyorum. Bu videonun e, şu anda beliren e, sol tarafta ücretsiz sesli kitap, sağ tarafta başka bir videoya linkleyeceğim seni. Sana ücretsiz sesli kitabı indirmeni ve böylece internet siteme abone olmanı tavsiye ediyorum diyorum. Şu anda belirdi zannedersem ekranda. Tekrar görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş.